Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni çıkan Hero Valentina'yı oynayacağız. Ama karşıda almış ve Feni almış. Karşıdaki beni öldürecek gibi gözüküyor. Nia var, Haya var, Feni var. Biz yenileceğiz bence. Ne yapayım, sürekli yenerek video yapmak zorunda değilim. Sürekli mükemmel olmak zorunda değilim. Biraz yenilgimi tadalım. Bağlanamadık. Bana uzaydan mı bağlanıyorsun?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gidelim hemen.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Mide gidecek var mı? Mide gidecek yok.
Hepsini ez ve geç.
Tamam.
Minyonlar doldu. Toplan!
Bakalım karşımıza kim gelecek? Bence Valentina. Evet. Bu hangi skin açmış? Ben ilkini açtım. Okudum. Yani hiç oynamadım daha önce. Ve nasıl oynandığını izlemedim. Hero karşıdakilerin, karşı takımdaki birinin ultisini çalıyormuş. Sonra düz vuruşunu çalıyormuş. Bu kadar. Yani öğrenmemiz gereken, bilmemiz gereken bu.
Even time
Öleceğim. Evet. Bravo bana.
İlk kan.
Harika oyun.
my love.
Nefret ediyorum Feni'den. Gerçekten nefret ediyorum.
I don't mind leaving the
Kasayım da sen gör gününü biraz. Sizde kim var? Ultisini çalabileceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Haya. Aslında Atlas'ı alırsam güzel olur. Günü zıplatır. Hemen arkadaşlarım yardıma gitmeliyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi öl. Gerçekten balını sokayım.
or the betrayal.
Ne yapıyor bunlar be? Kaç kişi bunlar? Her taraftan birisi türüyor. Gidin kendi lane'inize. Usta ligi sanki. Hemen şunu çıkalım ki biraz canımız da yükselsin.
Into the light.
Düşman kayıp. Yanında zaten görmüşsünüzdür de.
Geri çekil.
Şu minyonu alıp fight'e katılayım. Hayır, parayı da alayım. Para en sevdiğim şeydir.
The obedient.
Biraz kasalım ki item bitirelim.
Greatness arouses envy.
Tamam. Şu minyonları da alıp gitmeliyiz artık genge.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Feni A F K harika almadı.
Stand against me.
Aptal. Defol git yanımdan.
Takım arkadaşın katledildi.
He will wake up. I know it.
İşte böyle. Haya'nın ultisini attım. Aldım, çaldım yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Sonra onu attım. Haya'nın düz vuruşunu alıyorum ama skill'lerim kendi skill'lerim hala. Bak beni yem olarak kullanıyor. Ben öleceğim şimdi, göreceksin günü gününü. İkimiz de göreceğiz günümüzü. Alma gari bunu. O kadar ben uğraştım. Sağ ol.
We are all in one way or another.
Eyvallah bro. Teşekkür ederim. Gideyim karşı Valentina ile biraz kapışayım. O beni keser ama olsun.
By taking them down with bare hands, I them kill.
Çünkü o şey girmiş.
Takım arkadaşın katledildi.
Alev atışı girmiş.
Once again, stepping into the
Gideyim kimin ultisini kopyalayayım. Beni bekle Johnson. dört olmuş mu Johnson? beş olmuş hatta.
I don't
Düşman katledildi.
from a
Hadi. Hadi beni al gidelim.
Düşman katledildi.
Hadi beni al gidelim. Beni alır mısın? Taksici bey. Taksici bey lütfen. Arabacı bey.
We are all cursed in one way or another.
Burada burada. Nereye gidecek? Ya da öteki tarafa gitti işte.
By taking them down with bare hands,
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
O tank olsun. Beni almadı zaten. Hiç üzülmedim öldüğüne. İyi ki geberdi.
the betrayal.
Beni içine almadı. Gezdirmedi beni. Hayvan.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse çok kötü gitmiyoruz.
I can still feel him. His warmth, heartbeat. His
Oha çok iyi yaptım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ben bunlara ne yapıvereyim daha? Ben daha bunlara ne yapıvereyim?
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ah ah ah.
Düşman ikide iki attı.
Gebermez şimdi bu. Bak gebermedi.
Takımın bir kule yıktı.
Günü bizde dur artık. Günü. Bizde dur artık.
Düşman katledildi. Geri çekil.
He will wake up. I know it.
Günü gelse ben orada üç kişi tutmuştum. Hepsini zıplatsa çok iyi olacaktı.
There is no good.
Neyse kule açtık en azından. Kule olarak biz öndeyiz.
Düşman kendini aştı.
Düşman kendini aşmış. Bana ne?
My still radiant.
Ekranda Fini'yi görmekten sıkıldım zaten.
Defol be, manyak manyak geliyor bu da. Sen kim köpek? Hoşt. Hoşt.
Whatever it takes.
Düşman ezip geçiyor.
Feni'ninkini kopyalamışız. Feni attık.
Dare they?
Çok kötü oynadım hem de. Bak Valentina'ya bakın. Johnson olmuş.
Kuleniz, Kuleniz yıkıldı.
Hayvan Valentina. İnşallah geberirsin. Oh, iyi oldu.
Düşman katledildi. Kuleniz Düşman katledildi.
İşte size mükemmel bir video bu. İki Valentina var. Nasıl oynandığını iki taraftan da görebiliyorsunuz. Ben çok iyi oynayamasam bile karşıdaki belki benden bir tık daha iyi oynayabiliyordur. Hemen gidelim. Minyonları itelim. Kulemizi alalım.
Greatness
Helal be Moskova, ama sen de öleceksin.
and envy beget.
Düşman aman vermiyor.
Gel. Gel. Bir ben seni girem içine. Hayvan neden kaçtın? Öleceğim, öleceğim. Atlas geliyor.
Seri katil.
Feni de geldi.
I join, I win.
Bana geri polisini atabilir. O yüzden hemen geri kaçıyorum. Korkudan.
Düşman destan yazıyor.
Yazar. O çünkü Feni.
Düşman katledildi.
Ben alsam bir de ip tutturamam.
Düşman katledildi.
Çok kötü gidiyorum. Bir üç iki gerçekten. Leş oynuyorum. Beni reportlasalar yeri yani şu an. Hadi Johnson vur şuna. Hadi kendimi çarptırttırdım. Helal be.
Düşman katledildi.
Moskov ne yapıyorsun? Öleceksin şimdi. Heh. Gelin Turtle'a.
Arouses envy, and envy.
Bir ben seni girem. Ha, bu neden devam etmiyor ya?
Even yields to me.
Beğenmedim Hero'yu. Hı, Mia'ya bak. Hayvan gibi gelmiş yanıma. Geri gelin geri.
Geri çekil.
Öleceğiz biz, bunlar gebertir.
By taking their fate, I make them fulfill.
Bunlar bizi haşet eder. Şurada base atıp yemlemeye çalışayım. Gelirse kule altına çekebilirim belki.
And who suffers? The betrayed or the betrayer?
Düşman katledildi.
Helal be Güni.
Seri katil.
Helal be Moskov. Geliyorum arkadaşlarım, kaçın, Feni geldi.
Buraya kadar.
Helal be.
İkide iki.
Helal.
Üçte üç.
Çok iyi oynuyor. Gerçekten beni taşıdılar. Teşekkür ederim. Neyse, win bir video olacak.
He will wake.
Buna sevindim.
I know it.
Hem oranım kötü başlamış olur. Gelin ben şu turtle alalım ya. Biraz öne geçek.
Zahmet ettin Haya.
Takımın bir kule yıktı.
Bizi karşıya geldi hayvan bir. Ne alalım bunu şimdi? Esaret alalım, Feni can çekemesin. Bu görev bana ait çünkü mit benim.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Ne oldu Feni?
Düşman katledildi.
Tankı vurmasam daha çok iş yapabilirim belki ama.
Düşman katledildi.
Yaptığım çok saçma. Benim söylediğimi yapın, yaptım yapmayın gerçekten.
Takımın bir kule yıktı.
İlk tanka dalmak ağır bir lovluk. <clears throat>
There is no good in evil.
Ultim hazır değil ki. Beni nereye götürüyorsun? Beni kaçırıyor. İmdat. Kaçakçı Can Polat. Help. Help. Tamam, ultim geliyor.
Saldır!
I don't.
Kaç kaç, gebereceğiz, geberdik işte Johnson.
Seri katil! Seri katil!
I can still feel him.
Aa, Mia'nınkini almışım ben. Can, şeyinkini aldım sandım, Haya'nınkini.
Katledildin.
Görmedim.
Dare they?
Ezip geçti.
Of.
İkide iki.
Helal be Moskov. Neden Haya'yı izliyoruz? Biz Moskov izleyek. Girit şampiyonu Moskov. Fearless. Kesin böyle telaffuz edilmiyor ama olsun. Biraz günü izleyelim. Biraz kimi izleyelim? Biraz kendimi izleyelim. Johnson, beni alır mısın?
Takımın bir kule yıktı.
Beni alsana.
Takımın bir kule yıktı.
Araba. Araba, beni alabilir misin?
Will curse in one way or another.
Araba. Kız istese alırdı. Hayvan araba.
Efsanevi!
İşte bunlar böyle.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Bunlar böyle alçak insanlar.
Who dare stand against me?
Neden bana sekiz şey verdi ki?
What?
Kaç, öleceğiz şimdi.
Stepping into the
Ölmeyeceğiz lan. Yürü lan, saldır lan Zeybek hadi.
Kana susamış.
Haya'ya mı dönüştük? Ben hiç Haya olmak istemiyordum ki.
Katledildin.
Mia olmak ve onun düz vuruşlarını almak istiyordum.
Kana susamış.
Çünkü Mia bayağı iyi vuruyor şu an. Tamam, esareti çıktık mı? Ama bunlar çıkmamış ki. Fen'in can çalmalı, yani kanı soğumuş balta çıkmamış.
Düşman katledildi.
İşe yaramayabilir belki bu şeyimiz. Büyüden ne çıkalım bunlara? Akıllı asa çıkalım. Daha çok vurak.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Helal. Video helal demekle geçti çünkü oynayamadık. Ne yapayım, yeni hero.
I join, I win.
Biraz alışayım, size M V P olduğum maçlarda atarım. Teşekkür ederim. Hadi beni götür.
I can still
Şarkı çal.
his warm heartbeat, his everything.
Şarkı aç. Şeyim gözükmüyor. İfadem. Öldürtecek bu bizi ya.
He will wake up.
Hı, al.
No.
Buraya kadar.
Gel. Ben daha kime verem? Ben daha kim şey verem burada, tut verem şey yapam.
Katledildin.
How dare they?
Buraya kadar.
Günü zahmet oluyor.
Düşman ikide iki attı.
Durdur orada. Moskova saldır versene. Bitir şu oyunu artık.
Saldır.
Günü ne yapıyorsun? Günü sen oralarda. Helal lan, aldı.
Seri katil. Buraya kadar.
Yakma mı çıkmış günü? Şeyi yakmaymış.
I don't mind losing from a rise to a fall.
Evet, başlıyoruz. Johnson beni almadan gitti. Hayvan. Araba rap beni bindirmiyor.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Greatness surrounds and envy begets betrayal.
Moskov, Moskov öleceksin. Moskov gel. Moskov.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Düşman katledildi.
Öldüm. Anında öldüm hem de.
Katledildin.
Mükemmel. Gerçekten bok gibi oynuyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizimkiler adam asla yardım etmiyorlar. Tamam, M V P sizsiniz. Lord'dalar, Lord, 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 Lord. Haya'yı izleyelim. Lord'dalar, Lord.
Who dare stand against
Düşman katledildi.
Tamam, beni de öldürürsünüz.
Düşman seri katile bağladı.
Lord'a devam ediyor hala.
Toplan. Kuleniz yıkıldı. Düşman lordu katledildi. Düşman katledildi.
Şaka gibi gerçekten kill peşinde koşacaklarını Lord'a alsan ya. Hayvan.
We are all cursed in one way or another.
Herkes çok kötü oynuyor gerçekten. Bir de Lord'la uğraşalım şimdi. Hiç işimiz yok.
There is no good.
Gel amına kodumun Fenix. Yok kafanı indir verem senin ultine.
Geri çekil.
Hı, beni vurdu tuttundu ne oldu gari? Beni tuttundu ne oldu? Aptal.
Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
Gebersinler takım arkadaşlarım da. Yazık, adam kimse yardım etmiyor. Hadi yetişin.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi.
Bravo, bravo.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel öldünüz.
Düşman seri katile bağladı.
Ah, karşıda Hanzo ya da Change falan olsaydı mükemmel olurdu.
Kuleniz saldırı altında. Kule saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
İlk önce ben doğacağım. Çok korkuyorum direkt öleceğim diye. Direkt öleceğim diye.
Kuleniz yıkıldı.
Even time yields to me.
Üstünüz saldırı altında.
Neyse, oyaladım en azından biraz daha onları.
Üst kuleniz saldırı altında.
Hadi gel.
Üst kuleniz saldırı altında.
İzliyoruz zaten. Hadi bitirelim artık oyunu.
Kuleniz yıkıldı.
Çok sıkıldık. Şarjım bitiyor.
Whatever it takes.
Kaç Moskov.
By taking their
Kaç. Helal.
Buraya kadar.
I make them fulfill.
Düşman katledildi.
Bir tane kill alayım bari be. Bir tane salın be.
Düşman katledildi.
Ölmeyelim. Kar sopası en sevdiğim item'dır.
İkide iki.
Gidelim hemen minyonları itelim ve oyunu bitirelim.
Once again, stepping into the light.
Şimdi minyonu öleceğim. Gerçekten minyonu öleceğim. Onlardan kim hayatta? Hayabusa hayatta.
Mercy is for the obedient.
Ben tekleyecek beni. Şimdi A F K kaldı.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi takımın kuleyi öldürün.
I run, I win.
Manyak Moskov ne yapıyorsun?
Mercy is for the obedient.
Ya of!
Geri çekil. Katledildin.
Ulti kolsuz Feni.
Where are they?
Şunu çıkalım bar, çıkalım bar ultimizin bekleme süresi azalsın. Aslında fani zaman çıkabildik ama. Neyse. Hadi Moskov bizi taşı.
Toplan.
Saldırın artık.
Saldır.
Bitsin, çok sıkıldım oyundan. Bu hero'dan hiç zevk almadım. Karşıya göre alınacak bir hero yani. Ben denemek için aldım ama çok saçma ultileri var.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ah Moskov.
Takım arkadaşın katledildi.
Lütfen geri gelin. Lord'a pusmamız gerek. Feni burada.
I don't mind leading the Paxleys from a rise to a fall.
Tamam, onu yaptığında ne oldu gari? Yanında kimsen yok. Bir şeyin yok.
By taking them down with their trick, I make them prepare.
Feni midden bitirmeye çalışacak.
Düşman kendini kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Hayvan Feni.
İkide iki.
Şimdi minyonu öleceğim.
He will wake up. I
Hiç harika oyun değil, çok sıkıldım. Hadi minyon itip bitirelim artık. Bu da böyle manyak manyak uçuyor. Çok çirkin yürüyor.
break wrath.
Bez bebekte bir tane şey vardı. Aynı o gibi.
Envy begets betrayal.
Bakın. Bak.
Geri çekil. Buraya kadar.
Minyonları temizle lütfen.
Even time yields to me.
Ne bitmez minyonmuşsunuz be. Ne ölmez minyonmuşsunuz. Heh. Şeyi alalım, ölümsüzlük alalım babucumuzu satıp.
In one way or another.
Toplan.
Babuç. Paramız yetiyor mu savunma? Yetmez daha. Daha nereye? Belki minyondan sonra yetebilir.
Is everything.
Hayvan Feni geliyor. Defol git şuradan be.
And who suffers?
Git. Hoştu.
The betrayer or the betrayer?
Katledildin.
Nasıl katletti hemen bu beni?
My love.
Minyon itin artık. Minyon itin. Lord'dalar adamlar. Çok kötü oynadım. Sen de çok iyi değilsin.
Düşman lordu katletti.
Harika oyun. İşte siz görmezseniz zaten geberirsiniz böyle. Asıl mal olan sizsiniz. Adi köpekler.
Takım arkadaşın seri ikide iki attı.
Moskova doğa rüzgarın yok muydu? İşte haya böyle sizi tekler.
Düşman katledildi.
Sur verelim, hiç uğraşmayalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.